Hoş geldiniz değerli sürücü adayları. Sorulara geçmeden önce size harika bir duyurum var. Kendi geliştirdiğim mobil uygulama Crazy Hoca ile ehliyet soruları artık Play Store'da. Gerçek sınav formatında sorular, görselli testler ve detaylı açıklamalarla ehliyeti garantilemek isteyenler için birebir. Aşağıdaki açıklama kısmından uygulamayı hemen indir, sen de sınava hazır olanlar kervanına katıl. Haydi şimdi bugünkü sorularımıza geçelim. Kırmızı ışıkta geçen bir sürücüye uygulanacak ceza aşağıdakilerden hangisidir? A. Ehliyetine el konulur. B. Hapis cezası verilir. C. İdari para cezası uygulanır. D. Uyarı verilir. Doğru cevap C. Kırmızı ışıkta geçmek trafik güvenliğini doğrudan tehlikeye sokan bir davranıştır. Bu durumda sürücüye idari para cezası verilir. Ehliyete el konulması ya da hapis cezası ancak farklı ağır ihlallerde söz konusudur. Araçta A B S fren sistemi bulunmasının en önemli avantajı nedir? A. Fren mesafesini daima kısaltır. B. Fren pedalına basınca araç tamamen durur. C. Frenleme sırasında direksiyon hakimiyetini artırır. D. Fren balatalarının ömrünü uzatır. Cevap C şıkkı. A B S, Anti-Lock Braking System, ani frenlemede tekerleklerin kilitlenmesini önler. Bu sayede direksiyon hakimiyeti kaybolmaz ve araç kayarak savrulmaz. Yani A B S'nin en büyük faydası, aracı kontrol etmeyi sürdürmeye yardımcı olmasıdır. Fren mesafesini her zaman kısaltmaz. İçten yanmalı motorlarda pistonun aşağı doğru hareket ederek karışımı sıkıştırdığı zaman hangi zaman gerçekleşir? A. Emme zamanı. B. Sıkıştırma zamanı. C. Ateşleme zamanı. D. Egzoz zamanı. Doğru cevap B. Motorun çalışma zamanlarından biri olan sıkıştırma zamanında piston yukarıdan aşağıya doğru hareket ederek silindire alınan hava yakıt karışımını sıkıştırır. Bu sıkışma sonrasında buji ateşleme yapar ve güç ortaya çıkar. Aracınız yolda giderken aniden hararet göstergesi yükselirse ilk yapmanız gereken nedir? A. Hızınızı artırmak. B. Radyatör kapağını hemen açmak. C. Motoru durdurup soğumasını beklemek. D. Klimayı açmak. Cevap C şıkkı. Hararet yükseldiğinde motoru zorlamak büyük hasara yol açar. Yapılması gereken motoru durdurup soğumasını beklemektir. Radyatör kapağını sıcak halde açmak ciddi yanıklara neden olabilir. Şehir içi yerleşim alanlarında azami hız sınırı otomobiller için kaç kilometre bölü saattir? A. fifty kilometers per second. B. seventy kilometers per second. C. ninety kilometers per second. D. one hundred ten kilometers per second.
Cevap A şıkkı. Şehir içi trafik güvenliği için otomobillerin hız sınırı elli kilometre saat olarak belirlenmiştir. Daha yüksek hızlar kaza riskini büyük oranda artırır. Bir kavşakta hem trafik polisinin işareti hem de trafik ışıkları varsa hangisine uyulmalıdır? A. Trafik ışıklarına, B. Trafik levhalarına, C. Polis memurunun işaretine, D. Yayaların geçişine. Cevap C şıkkı. Trafik düzeninde öncelik sırası vardır. Polis işareti, ışıklar, levhalar. Polis memurunun işareti diğer tüm işaretlerden üstündür. Kazazedeye suni solunum yaparken hangi durumlarda bu işlem kesinlikle yapılmaz? A. Solunumu durmuşsa, B. Kalbi durmuşsa, C. Ağız ve yüz bölgesi ağır yanıklarla kaplıysa, D. Kırık varsa. Cevap C şıkkı. Eğer ağız ve yüz bölgesi ağır şekilde yanmış veya parçalanmışsa suni solunum ağızdan ağıza yapılamaz. Böyle bir durumda başka yöntemler, örneğin maske ile solunum tercih edilmelidir. Aksi halde hem ilk yardımcı hem de kazazede zarar görebilir. Benzinli motorlarda ateşlemeyi sağlayan parça hangisidir? A. Buji, B. Enjektör, C. Krank mili, D. Supap. Cevap A şıkkı. Benzinli motorlarda sıkıştırılan hava yakıt karışımını ateşleyen parça bujidir. Buji kıvılcım çıkararak yanmayı başlatır. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda yağlama sisteminin görevidir? A. Frenlemeyi kolaylaştırmak. B. Motor parçaları arasındaki sürtünmeyi azaltmak. C. Yakıt tüketimini artırmak. D. Lastik ömrünü uzatmak. Cevap B şıkkı. Yağlama sistemi motor parçalarının birbirine sürtünmesini azaltarak aşınmayı önler, parçaların ömrünü uzatır ve motorun daha verimli çalışmasını sağlar. Akü bakımı yapılırken hangi güvenlik önlemi alınmalıdır? A. Aküye çıplak elle dokunulmalıdır. B. Sigara içilebilir. C. Asit sızarsa bol suyla yıkanmalıdır. D. Motor çalışırken akü kapağı açılmalıdır. Cevap C şıkkı. Akü içerisinde sülfürik asit bulunur. Deriye temas ederse ciddi yanıklara sebep olur. Böyle bir durumda bol suyla yıkanmalı ve sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Ayrıca akü üzerinde sigara içmek patlama riski taşır. Bugünlük bu kadar değerli sürücü adayları, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.